Nasılsın bakalım Tufan?
Sağ olun hocam, sağ olun. İyiyim, nasıl olayım? Çok memnunum halimden. Gayet mutluyum. Hayatımda hiçbir şeyin değişmesini istemiyorum. 10 numara bir hayatım var benim.
Şimdi Yelda benim kızım gibidir. Senden bahsedince bir göreyim istedim.
Sağ olun, sağ olun hocam ama yani çok da vaktinizi almak istemem çünkü ben bayağı bir körüm. Yani hayvan gibi körüm ben hocam. Öyle söyleyeyim size. Bir insan bu kadar ancak kör olabilir. Yani benim gözler çok fazla kör hocam. Ya sizden iyi olmasın nice profesörler baktılar, ettiler. Ya olmaz bu gözden hiçbir şey dediler. Bir tanesi dedi ne biçim göz dedi bu. Moralim bayağı bir bozdu hocam benim yani. Hani ben istemiyorum bir daha böyle bir şey yaşamak. Çünkü dünyam yıkılırsa ben intihar ederim. Öyle bir duygusalım ben.
Peki bu görme kaybı doğuştan mı Tufan?
Oldu hocam bir ara ya. İşte kurcalamayın da. Tamam hadi teşekkür ederim. Müsaadenizi isteyeyim.
Tufan ama bak kırılıyorum. Lütfen. Adam o kadar randevusunun arasına sıkıştırdı bizi. Hadi bir baksın işte o da. Sonra hem bana çıkarız, bir şeyler içeriz. Ha? Hadi.
Çıkar mıyız?
Çıkarız.
Tufancığım şimdi tıp çok ilerledi biliyorsun, değil mi? Yani olmayacak şeyleri olur kılıyorlar artık. İstersen izin ver bir bakalım ha. Hadi.
Hadi.
Allah'ım sen beni neyle sınıyorsun ya? Hadi bakalım peki.